Merhaba arkadaşlar, bu videomda size ilk medeniyetlerden Akadlar hakkında bilgi vereceğim. Akadlar milattan önce iki bin üç yüz elli iki bin yüz elli yılları arasında Mezopotamya'da hüküm sürmüş Sami kökenli bir uygarlıktır. Kurucusu, Sami kökenli Sargon'dur, milattan önce iki bin üç yüz otuz dört iki bin iki yüz yetmiş dokuz. Akad adı, Sargon tarafından kurulan başkent Agade şehrinden gelmektedir. Sümerlerin siyasi zayıflığından yararlanarak bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Kültürel olarak Sümerlerden etkilenmişlerdir. Akad İmparatorluğu, tarihteki ilk merkezi krallığı ve imparatorluğu kurmuşlardır. Sargon, Sümer şehir devletlerini Ur, Uruk, Lagaş, Umma gibi ele geçirerek Mezopotamya'da siyasi birliği sağlamıştır. İmparatorluk, en geniş sınırlarına Sargon ve torunu Naramsin döneminde ulaşmıştır. Akad dili, imparatorluk coğrafyasında yaygınlaşmış ve bölge kültürünü etkilemiştir. Düzenli ve daimi bir ordu kurmuşlardır.